Selamünaleyküm hacı.
Sağ ol.
Ne yapan işte?
Kanalizasyon temizleri, kanalizasyon.
Tabii sensin. Telefonu sorun yok mu?
AK Parti sağ olsun yani. Beklediğini vereceğim.
Ulan ben buraya geleli bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen dörtte geldim. Şuraya yerleştim. Şehir merkezine burası on beş kilometre yol, on beş kilometre yol. Tayyip Erdoğan bu, yani ta İstanbul Belediye Başkanı olalından beri AK Parti, AK Parti, AK Parti diyoruz. Bu nasıl AK Parti? on beş kilometre yol arkadaş, on beş şehirle buranın arası on beş kilo yol var. Şu durumda nasıl ben ondan sonra kanalizasyonumuz yok, yolumuz yok, bir şeyimiz yok. Nasıl duruyorsunuz burada on beş kilometre yol için ya? Gideceğim Bozkurt ona, Torus tarlalarının başında elektrikler, asfaltlar, kanalizasyon var. yüz elli kilometre ilerisinde. Biz burada vatandaş değil miyiz ya? He? Arkadaşlar buna bir çare bulalım. Ya buradan çekelim gidelim ya.
Evet arkadaşlar. Kanalizasyonumuz yok. Hacı amcamız burada kanalizasyon temizlemeye çalışıyor. AK Parti kuruldu kurulalı belediyelerine biz oy olarak çalışıyoruz. Ama biz karşılığında hizmet alamıyoruz. Yolumuzu görüyorsunuz. Hacı amcayı görüyorsunuz.
Yaşım seksen. Ben daha hizmet görmüyorum.
seksen yaşında kanalizasyon temizliyor. Nerede bu belediyeler? Nerede bu AK Parti? Oy zamanı geldi mi hepsi burada. Oy gitti mi, seçim bitti mi kimse kalmıyor. AK Parti yetkilileri, Büyükşehir Belediyesi, gör bak gör gör. Marifetinizi görün bak. seksen yaşında adam kanalizasyon temizliyor. Yok mu vicdanlarınız sizin?
Meram Belediyesi nerede? Meram Belediyesi nerede? Mustafa Bey'e haber ediyorum. Gelir de oy zamanında geliyor.
Otobüsümüz yok. otuz üç sene oldu ben geleli buraya. on beş kilometre şehir merkezine. Ne otobüs var ne yol sokak var. Böyle nasıl AK Parti olur? Oylarınızı herhalde siz C H P'ye teslim edeceksiniz. Yapacak bir iş yok.
Oylarımız H D P'ye.
Otobüsümüz yok. Otobüsümüz yok. Yolumuz yok. Kanalizasyon yok. Bu AK Parti'ye oy yok. C H P'ye teslim edeceksiniz siz.
Niye dayı? Niye C H P'ye teslim edeceksin?
Niye? Yolumuz yok.
Çomaklı mahallemiz şehir merkezine on beş kilometre mesafede. Ama maalesef Çomaklı sakinleri en temel belediye hizmetlerini bile yeterince alamamaktan şikayetçiler.
seksen yaşında bir amcamız evinin önündeki kanalizasyon sorununu maalesef kendi imkanlarıyla çözmeye çalışıyor. Yine sakinlerin temel belediye hizmetlerinden biri olan ulaşım hizmetleri, otobüs hizmetlerinden şikayetleri var. Seferlerin yeterli olmadığından, düzensiz olduğundan şikayetleri var. Yine yollarının yapılmadığından şikayetleri var. Belediye yetkilileri seksen yaşındaki amcamızın kanalizasyonunu kendi imkanlarıyla çözmesi karşısında bilmem utanırlar mı? Derhal belediye yetkililerini Çomaklı mahalle sakinlerimizin temel hizmetlerini çözme noktasında göreve davet ediyorum. Gelecek Partisi Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nun Başbakanlığı döneminde Konya birçok hizmete kavuşmuştu. İnşallah Gelecek Partisi'nin yerel iktidarında Konyalı hemşerilerimiz layık olduğu kaliteli belediye hizmetlerine kavuşacaklar.